Evet arkadaşlar, eti püflerden kardan adam yapıyoruz bükşine. Arkadaşlar yarın öğretmenler günüdür. Bazıları demiş börek, bazıları demiş poğaça. Valla ben de demişim çocukların sevebileceği bir şey yapayım. Malum çalışıyorum, o yüzden bir şey yapamıyorum. Bunları önce hepsini pıçık pıçık lev lev açıp buraya koyuyoruz ama bunlar da açılmıyor. Neyse ben bunları hepsini açıp buraya koyduktan sonra yine çekeceğim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi kardan adamın yapılışına geçiyoruz. Evet. Önce böyle iki yerden yırtıyoruz. Niye yırtıyoruz? Çünkü gözünü yapacağız. Böyle gözünü yerleştirdikten sonra gözünü neyle yapıyoruz? Damla çikolatayla yapıyoruz. Valla çok pratik. Aslında insan bir yapıp satabilir. Yarın öğretmenler günüdür. O yüzden çocukları sevindirmek için yapıyorum. Birileri poğaça moça yaptı. Ben de böyle yapayım dedim. Her neyse arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra bunu bırakıyoruz. Burada bir sürü zaten biriktirdik. Şimdi de böyle üç yerden açıyoruz böyle. Biraz böyle açıyoruz. Yani burası düğmeleri olacak. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra 3 tane yine damla çikolata yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra böyle bir tane çöp şiş mi diyorlar? Uzun kırdan deyin siz. Uzun kırdanı alıp böyle batırıyoruz. Böyle batırdıktan sonra kardan adamın kafasını batırıyoruz. İyi mi? Arkadaşlar bu poşetleri de şeyde almışım. Tatlı satan yer vardı bizim burada mahallede. Oradan almışım. Bunu da böyle geçirdikten sonra böyle bir tane kurdelyele bağlıyorum. Bu kurdeleler de evde vardı valla. Elinizde ne varsa kullanın. Almanıza da gerek yok. Arkadaşlar böyle düğüm attıktan sonra Kura çiman gelen abi. Yani hasret ne bi. Neyse düğüm attıramadım. Arkadaşlar galiba heyecan yapmışım. Böyle. Arkadaşlar kardan adam hazır. Tay burada bir sürü yapmışım. Bu şekilde siz de yapın. Çok pratik ve güzel. Eti püfte yapmışım ha. Bu eti püftür. Bak görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kapat.